Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia edilen, 15 Temmuz silahlarına adı karışan, Ankara'nın uyuşturucu ve gece hayatını elinde tuttuğu konuşulan Ayhan Bora Kaplan'ın grubuna yapılan operasyona ilişkin ayrıntılar konuşulmaya devam ediyor. Bora'nın VIP bölümünden kaçış planına ilişkin çarpıcı detaylar medyaya yansımışken, öte yandan Soylu'nun operasyon çocukları diye hedef aldığı iki ismin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın iki önemli isim olduğu öne sürüldü. Ankara'da Esenboğa Havalimanı girişinde suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla gözaltına alınan Ayhan Bora Kaplan'ın üst düzey bürokrat ve siyasiler tarafından kullanılan VIP bölümünden Köln'e gitmeyi planladığı ortaya çıktı. VIP'de görev yapan iki personelin Kaplan'ın uçuşu için belgeleri hazırladığı anlaşıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma çerçevesinde Ankara Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nce suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla gözaltına alınan Kaplan'ın yasal gözaltı süresi yarın sabah dolacak. Kaplan ve birlikte gözaltına alınan şüpheliler yarın adliyeye çıkarılacak. Bu nedenle adliye binası çevresinde ve içinde yoğun güvenlik önlemleri alınacak. Değerli izleyicilerimiz, Esenboğa Havalimanı girişinde gözaltına alınan Ayhan Bora Kaplan'ın VIP bölümden nasıl kaçmak istediği de ortaya çıktı. Ankara'dan direkt uçuşla Almanya'nın Köln kentine gitmek amacıyla beraberinde aralarında emekli Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının da bulunduğu silahlı adamlarıyla havalimanına gelen Kaplan'ın bu konuda önceden hazırlık yaptığı da tespit edildi. Kaplan'ın akşam saat 21.45'teki uçuşunu sorunsuz gerçekleştirmesi için gerekli uçak biniş kartı ve pasaport işlemlerini VIP'de görevli bir devlet hava yolları meydan işletmesi görevlisi ve bir yer hizmetleri firması personelinin tamamladığı belirlendi. Kaplan'ın Almanya'ya tek başına gideceği bilet ve pasaport işlemlerinde yapılan inceleme sonucunda tespit edildi. Peki olay nasıl olmuştu? Anlatalım. Değerli izleyiciler, Ayhan Bora Kaplan'ın gözaltına alınması T24'ten Tolga Şardan imzalı haberle duyurulmuştu. Ankara'da yeraltı dünyasında Kaplan grubu olarak bilinen ve Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'ın iddiasına göre yakın olduğu iddia edilen Süleyman Soylu ile telefonda görüştükten sonra beraberinde Kalaşnikov silahlı adamlarıyla birlikte 15 Temmuz 2016 gecesi TRT'ye gelen, uyuşturucudan sabıkası olan ve Ankara Narkotik Polisi'nin takibinde olan Kaplan, önceki gün gözaltına alınmıştı. Yurt dışına çıkmak üzereyken Esenboğa Havalimanı'nda gözaltına alınan Kaplan'la birlikte koruması olan UP isimli emekli askerle avukat GÜ, AK ve OS isimli 4 kişi daha yakalandı.
Ayhan Bora Kaplan'ın ekibine yönelik operasyonlar devam ediyor. Esenboğa Havalimanı'nda yurt dışına kaçmak üzereyken gözaltına alınan Kaplan'ın ekibine yapılan operasyonlarda 20 kişinin daha gözaltına alındığı bildirildi. Gözaltı sayısının 25'e yükseldiği ifade edildi. Ajanslarda yer alan haberlere göre Ankara Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve benzeri suçlara karışan ekibe yönelik çalışma başlattı. Ankara merkezli operasyon Ağrı, Kocaeli, Çorum ve Konya'ya da sıçradı. 4 ilde bu sabaha karşı gerçekleştirilen operasyonlarda 20 kişi daha gözaltına alındı. Kaplan grubunun lideri Ayhan Bora Kaplan'a yapılan operasyonlara ilişkin bir iddia var ki bunun arkasında siyasi çekişme olduğu iddia ediliyor. 15 Temmuz'da Süleyman Soylu ile hareket ettiği ve sonradan önü açıldığı öne sürülen Ayhan Bora Kaplan, Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olmasıyla birlikte baronluğa terfi edeceği de sosyal medya kulislerine yansımıştı. Soylu'nun operasyon medyasının ne yaptığının farkındayız mesajının aslında AK Parti'nin geleceğinde yer almak isteyenlerin arkasındaki çekişmeyle bağlantılı olduğu iddia edildi. Sedat Peker'in ifşaları öncesinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından liderliği oynayacak isimlerden olduğu konuşuluyordu. Soylu'nun dışında Hulusi Akar, Berat Albayrak, Selçuk Bayraktar isimleri de listedeydi. Selçuk Bayraktar'ın ABD savaş gemisine davet edilerek yaptığı açıklamalarla siyasi hayata adım adım hazırlandığı konuşuluyor. Eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ise milletvekilliğine geçirilerek kızağa çekilmiş oldu. Sosyal medyada konuşulan iddialara göre bu operasyonun hedefi dolaylı yoldan Süleyman Soylu. Hedef alanlarsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damatları. Sosyal medyada bazı iddiaları dile getiren bir hesabın iddiası şöyle. Damat Berat'la kavgalı olan ve Sedat Peker'in yıprattığı Süleyman Soylu ise kullanılıp kenara atıldı. Lakin bürokrasi de hala güçlü. Bu operasyonun motivasyonu damatlardan geliyor. Ayhan Bora Kaplan konuşursa Sadık Soylu ve Süleyman Soylu ile olan irtibatı ortaya çıkacak. Damat Berat'la Soylu arasında uzun zamandır yaşanan bir gerginlik vardı. Omuz atmalar, telefon dinlemeler, şantajlar. Son hamleyle Soylu tamamen oyun dışı kaldı. Operasyon ona uzanmaz çünkü İttihat Terakki'den bu yana İçişleri Bakanları hesap vermedi. Değerli izleyiciler, operasyonun sadece göstermelik bir boyutta mı kalacağı yoksa Kaplan'ın konuşmasına izin mi verileceği merak ediliyor. Gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.